Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çekilişle vereceğim hesabın part 2'sine geldik. Bu hesabı sıfırdan dizip sizlere vereceğim. Başlığı ne yazmamı isterseniz onu söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Hesabı göstereyim size. Şartları da söyleyeyim, sadece onları yapın. Arkadaşlar hesap böyle. Şu 101 oluyor. 101 olursa 3115, 105, 115 değil. 105 falan olur. Şu anlık tam maksimal seviyede değil diye 100. Şimdi Arda Güler de var orada. Onu da çıkarırsam kolektif güç biraz daha artır. Şimdi geçelim. Alalım her şeyi. Bir dakika. Geri yapalım. Buradan hepsini alalım bakalım ne kadar paramız olacak. 4000'lik yükseltme veriyor. Onunla onu yükseltiriz. Ya ben bir kendi internetime geçeyim de arkadaşlar, kusura bakmayın. Olmadı biraz. Ücretsiz veri açalım biraz. Ha, tamam, şimdi geçelim hızlı bir şekilde. Tam olarak şu paketi açacağız. Bir de MyClub'ı biriktirip ne paketi açayım, ne yapayım. Messi mi, Lamine Yamal'ı mı açayım? Onu oylama vereceğim. Kanalıma like atın, abone olun, Instagram'dan takip edin ki haberleriniz olsun. Çekilişi kim kazandı, ne oldu ve ne zaman çekiliş açıklanacak diye sormak isteyenler varsa Instagram hesabıma ulaşabilir. Onu da ya kanalımın açıklamasından veyahut da yorumlara yazın. Başlığa böyle koyarım ya da açıklamaya falan koymaya çalışırım. Sadece yorumlara yazın, ilgilenin. Ben bir şeyler yapmaya çalışırım. Şimdi bayağıdır da yani video çekmedim. Çok kusura bakmayın çünkü Türkiye'ye taşındım Azerbaycan'dan. Şimdi açalım. Bu adam çıkarsa iyi olur. Bu adamı hiç tanımıyorum. Yalan söylemeyelim. Ben Arda Güler istiyorum çünkü bu 100 mü 101 mi bilmiyorum. Yani yükseltmesiz. Ama bunlar yükseltmeyle 101 falan 99'a falan düşebilir. İstemiyorum o yüzden. Şimdi açalım. Bir bakalım kim çıkıyor. Ha, tamam, istemediğim adam çıktı, anladık. Ama yüksek bir adam çıktı. Bir şey olmaz. Arkadaşlar şimdi size söylüyorum. Paketlerimiz var. Isco alayım mı? Biliyorsunuz klasman 1'e çıktığında ne veriyor? Kaçıncı puanda? Bir de arkadaşlar şurada menajerimiz var. Zaten menajer var. Lamine Yamal mı? Yoksa Lionel Messi mi alayım? Yoksa biriktireyim 1800 yapıp iki tane onlu mu açayım? Onları yazarsınız.
Zaten benim limit 1800. 1800 My Club tam üstte gördüğünüz zaman bak şu an 200'üm var. 1800 My Club gördüğünüz zaman şey yapıyorum. Paket açılımı veyahut da bir Messi'yi açıyorum. Bir şeyler yapıyorum. Sonra da bir kişiye hediye ediyorum arkadaşlar. Bunu en son yapmıştım. 3110 101 oluyor dediğim gibi. Şimdi şunu en üste alalım. Şunla şunu değişelim. 99'la 99'u değişelim. Şunu da <clears throat> böyle tak. Yani sonunda maxlayabildim bunu. Kolektif güç biraz daha yüksek. Şimdi bir şeyler yapıp ya 101 olmadı. Allah kahretsin. Arkadaşlar şunun 101 nasıl oluyor? Yorumlara yazsanız sevinirim. Hangisiyle 101 oluyor? Ortayla mı yoksa ne bileyim çalışkanla mesela misal getiriyorum. Dualeyla falan mı 101 oluyor? Onu yorumlara yazarsanız ben pek bilmiyorum. Agalar şimdi bu adam 99 oluyor. Onu yükseltmemiz gerekiyor. Kolektif güç yüksek olsun diye. Başka da kaç hangi adam? Bu adamı bilmiyorum. 101 ya 99 mu oluyordu? Kaç oluyordu bilmiyorum. O adam da lazım. Olması gerekiyor. Böyle yapalım. Yok böyle yapalım. Anan böyle yapalım. Şimdi geçelim. GP ile alalım şeylerimizi. Yükseltmelerimizi var mı bakalım. Bayağı paramız vardı diğer ilk partta. Onu harcadım. Yükseltmelere çünkü ihtiyacımız var. Bir tane bundan kalmış. Diğerlerini de bundan alalım. Bundan da bir tane kalmış. 3 tane de bundan alalım. Zaten bir boka yaramaz ama yine de belki bir seviye artırır 3'ü. Bunu da böyle yaptık. Yeri yapalım bakalım ne oluyor. Orada 2 tane de 5'lik var. Onu da alırız. Videodan sonra alacağım. Video izleyip bir şey almıyorum. Yani haberiniz olsun söylüyorum. Öylesine. Evet, şimdi burada neyi yükseltiyorduk? 99'luk şu adamı yükseltmemiz gerekiyor ve o 96'dan yüksek olması gerekiyor. 2 yani kadroyu alabileyim. Löps. 10 oldu. Bence 94 falan olur ya. Ya da 90. Lan yazmayın. 87. Bununla olmuyor. 91 dedim işte 91 falan olur diye. Böyle yapınca 95. Lan oğlum bu adam yükseliyormuş baksana. Bunun 96 oluyor. Bu 95 oluyor. Bu kaleci 95 oluyor. Şu adam 92 oluyor. Yok bir tane bu adam en yüksek. 3110 kolektif gücümüz oldu. Şu adam bakalım nelere vardı hiç göz gezdirmedim. Tam orta saha.
91 90 top kontrol, pas, yüksekten pas iyi. Ben yüksek pası bayağı fazla oynarım. Alçaktan pas iyi, onu da oynarım. Agresiflik, defansı katılım yok. Yani defansif çok yüksek değil. Kötü hatta. Hız hızlanma iyi. Şut gücü var. Zıplama var. Dayanıklık var. Kafa var mı? Kafa yok ama zıplama var. Başka da iyi, iyi gibi. Mesela oyuna koyarsam kimi orta saha Dost oynuyor ama geri zekalı, ne bileyim. Anlamadım gitti. İşte 101'e inşallah 99'a düşmez. Yani A'da, B'de, C'de 100 olur. Bakacağız şimdi. Kolektif gücüm daha yüksek. Şu an böyle görmenize bakmayın. Şuradaki adam 99 oluyor. Biraz daha yüksek olacak. Yani yüksek dediğim ultramasonik yüksek değil. Bir göz gezdirelim. Satabilecek adam var mı? Satabileceğim adam var mı? Bunları satabilirim ama değmeyeceğim. Çünkü bazen etkinlik oynarken ihtiyacım oluyor. Neyse arkadaşlar, hesap böyle 3110. Diğer partta görüşürüz. Diğer partta yeşil paketin değiştiği zaman saat kaç olduğunu bilmiyorum. Atacağım. Artık saatler de belirleyeceğim ki size de kolay olsun. Eskiden yapmıyordum. Biraz aptallık olmuş. Arkadaşlar 3 gün 8 saat sonra güncelleme geliyor. Yani bu paket gidiyor. Bu paket gittikten sonra geri geldiğinde diğer partta size söyleyeceğim ne zaman saat kaçta videolar atacağım. Çünkü Türkiye'ye geldiğim için artık saatleri de biliyorum. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Allah'a emanet. Çok boş yaptım. Like atın, abone olun. Videoyu da beğenin, işte bir şeyler yapın. Instagram'dan takip edin. Sorunuz varsa da oradan ulaşın bana.